Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankum s-sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Abdülkadir Geylani Hazretlerimizin torunları gelmişler. Misafir ol oluyorlar. Tabi Suriye'den, Halep'ten, her yerden muhacir oldular. Allah Teala salimen, ganimen vatanlarına iade eylesin. Allah'ım Suriye'de ehl-i sünneti aziz eylesin, galip eylesin. Ehli küfrü, ehli şirki, ehli bid'ati zelil eylesin. Amin. Yani evlerimizde, yuvalarımızda duruyoruz. Fakat bu da artık bizi de rahatsız etmeye başladı yani. Çünkü bu kadar Müslüman vatanlarından muhacir durumdalar. Hala da devam ediyor. Şimdi tabii Irak eskisinden de beter oldu. Irak'ta da bütün millet yollarda şimdi. Ee, zor bir durum. Nedir belli değil. Ahir zamanın alametleri tehakkuk ediyor. Kıyamet alametleri zuhur ediyor. Ben size evvelce okuduğum hadis-i şeriflerde hep söylüyordum. La yedril katil fîme katel velel maktul fîme kutil. Ne öldüren niye öldürdüğünü biliyor, ne öldürülen niye öldürüldüğünü biliyor. Bu her geçen gün daha büyük bir karmaşa ortaya çıkarıyor. Yani böyle bir iş olabilir mi? Hiç ehli sünnet böyle sokaktan geleni geçeni tarayabilir mi? Ehli sünnetim diyen, Müslüman diyen adam Müslümanı öldürebilir mi ya? Bu nasıl iş ya? Bu ne oyundur, ne dolaptır acaba? Tutuyorlar çapulcuları, e, efendim, onları ordu yapıyorlar. Bilmiyoruz tabii bu işin içinde Şia'nın çok parmağı var diyorlar. Ehli sünneti kötü göstermek için. İşte ehli sünnet böyle adamın kafasını keser, böyle yapar. Yani Avrupa'yı korkutmak için, gavurları korkutmak için, yani ehli sünnetten korksunlar da Şia'ya yol versinler, ehli sünnete yol vermesinler diye. Böyle bir şey duyuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? He? Yani böyle bir durum var çünkü bugün göya adamın kafasını kesmişler, top oynuyorlar. Yani böyle bir şey hangi kitapta var ya? Yani hangi kitapta var? Hangi kafire bu, bile bunu yapmak revadır? Yani hangi bir insana, hayvana böyle bir şey yapmak da caizdir diye bir kitapta var mı ya? Bu nasıl bir rezilliktir? Bu nasıl bir... Böyle bir sünnilik olur mu ya? Biz bunları nefretle lanetliyoruz. Nefretle lanetliyoruz. Bunlar Müslüman da olamaz. Bırak ehli sünnet, Müslüman da olamaz. Böyle sokaktan geçeni tara, önüne, önüne geçeni kurşuna diz, efendim yak yık. Bunlar Türbe düşmanları zaten. Sahabe-i kiramı kabirlerinden çıkardılar ya. Sahabeyi. Bütün türbeleri yıkıyorlar. Dünyanın başına musallat ettiler. Libya'da bunlar bela oldu. Bütün Evliyaullah'ın kabirlerini yıktılar. Suriye'de bela oldular. Hani muhalifler diye bildiğimiz Hüsam Rufa Hazretleri gibi buraya gelen ehl-i sünnet ulemanın efendim e, kontrolünde olan hareketleri baltaladılar, mahvettiler. Tam Nusayri Esed rejimi devrilecekken yeniden onlara bir taze kan, bir taze hayat verdiler. Yani bunlar nasıl ehl-i sünnet olacaklar ki? Petrol kuyularının başına geçmişler, petrolü Esed'e veriyorlar. Yani bu kadar yüz binlerce ehl-i sünnete tecavüz eden adama petrol verilir mi? E nasıl ehl-i sünnet oluyor? Bunları bir araya birleştiğiniz zaman bunun ehl-i sünnet olmadığı meydana çıkıyor. Sakın bunlara Allah rızası için duyuruyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi hadisinde buyurdu. Men katele muaheden lem yarah raihatel cenne ve inne riha le yucedu min mesireti hamsimiyeti am. Tirmizi, Yahudi bile olsa, Hristiyan bile olsa, vatandaşsa, zimmiyse, pasaportluysa, cevazlıysa bir memlekette duruyor, muharip değil, yani sana karşı savaşmıyor, silah çekmemiş. Bu durumda olanı dahi öldüren cennetin kokusunu duyamaz. Cennetin kokusu beş yüz seneden duyulur. Allah duyursun bize. Ama onlar duyamaz diyor. Bak, Müslüman öldürene demiyor, gavur öldürene diyor. Çünkü harpten bak bu işte ancak muharebe olur, meşru bir cihat olur, müdafaa olur, vatanı savunma olur, ırzı namusu savunma olur. Böyle yerlerde bunun cevazı var. Geri kalan ve men e, men katele nefsen bi gayri nefse fesadin fil ardı fekennema katelen nase cemi'a. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bir insan öldüren yedi milyarın tümünü öldürmüş gibidir. Sakalı uzatmışlar, namaz bile kıldıkları belli değil. Suratlarında meymenet yok. Gelmiş burada durduran adamı öldürdü Niğde'de. Durduran polisten subay, bir polisi bir subayı öldürüyor. Bir de diyor ki sevap işledim, bir gavuru öldürdüm. Ya sen nereden biliyorsun gavur bu milletin evladı Müslüman? Hepimizin çoluk çocuğumuz askere gidiyor. Yani sen askere polisi öldürüyorsun gavurmuş. Böyle bir şey var mı ya? Cihat yapıyorsun, yapıyorum diyorsun. Şimdi büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Şimdi bütün dünyayı ehli sünnete düşman etmek, ehli sünneti tehlike göstermek için bu Şia'nın da parmağı olan, İngilizlerin mutlaka parmağı olan, tabi Lawrence'lerden miras kalan bir e, oyunla Müslümanlar ve ehl-i sünnet camiamız büyük bir oyunla karşı karşıyayız. Kaldık büyük bir derde şimdi. Hadi kendini izah et, ispat et. Neyini izah edeceğiz, ispat edeceğiz?
E, bunlar ehl-i sünnet olamaz diyoruz. Ehl-i sünnet sinek bile ezemez diyoruz. Karınca bile ezemez diyoruz. Sakın bunlara cihattır, mücahittir, şehit olur falan. Samimi söylüyorum, yani helak olursunuz. O yollarda ölürseniz helak olursunuz. Ahirette azap olursunuz. Bunlar haricilerin devamıdır. El havaric kilabun nar. Bunlar Hazreti Ali Efendimiz'i bile Allah rızası için öldüren. E bunlar sahabeyi Allah rızası için öldüren. Cehennem köpekleridir hadis-i şerifte buyurulan. Hariciler cehennem köpekleridir. Bunlar en ufak bir şeyde insana kafir derler. Bunlar namaz kılmadın kafir, şu suali bilmedin kafir, bu cevabı veremedin kafir, türbeye gittin kafir, şuraya gittin kafir. Bunlar tekfircidirler. Bunların en büyük özelliği hemen kafir damgası yapıştırmaktır. Çünkü kafir damgası yapıştırırsa kanı helal oluyor. Bu sefer ne oluyor? Onunla savaşmak cihad oluyor. Bu sefer namussuzların fikirleri, o adamın karısı kızı bunlara helal oluyor. Çünkü adam kafir, mürtet, ben cihat yaptım, öldürdüm, ganimet aldım. Bunlar çok büyük namussuz ve şerefsizdirler. Bunlarda hiç ırz diye bir şey yoktur. Milletin karısını kızını cariye diye görürler. Biz mücahidiz, biz bu yoldayız, geri kalan herkes kafir. Böyle bir şey olur mu ya? Sen bir adama kafir dersen kendin kafir olursun. Niye, niye kafir diyorsun millete ya? Namaz bile kılmasa, tembelliğinden kılmasa kafir olmaz. Ki en ağırı namazdır ehli sünnette ama tembelliğinden kılmasa kafir olmaz. Zaten namazdan ne çıkar derse o zaten kafir, o başka bir şey. İnkarı başka bir şey. Tembellikten olsa hiçbir günah adamı kafir etmez. Vel kebiretu la yuhrucul abde minel iman. En büyük günah işlese, işte İmam-ı Azam'ın görüşünü, İmam Rabbani mektubatı teke teklerde açıkladık, olay oldu. Mektubatın da meselesidir. En büyük günah bile kulu imandan çıkartmaz. Yaptığı işi günah bildiği sürece. Onun için sizi uyarıyorum. Allah için ehl-i sünnet itikadını muhafaza edelim. Bizi evvelden beri dinleyenlerin malum olduğu üzere ehl-i sünnet çok hassas bir dengede duruyor. İnsanlara kafir demek kendini kafir eder. Hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadis-i şerifte eyyuma eyyuma müslümin kâle li ya kafir fakat bâ bi ahaduma. Bir Müslüman diğerine kafir dediği zaman mutlaka ikisinden biri kafir. Eğer karşı taraf kafirse bu dediği doğru çıktı. Değilse o kafir olmadığından bu kafir oldu. Dolayısıyla insanlara böyle ololorta saldırmak, sokaklarda efendim taramak, e, bir de onları kameraya çekip de böyle e, zevk al alırcasına insanı öldürmek, bu, bu yabaniliği, vahşiliği efendim Allahu Ekberlerle süslemek, kainatı yaratan Allah'ımızın adını bu işlerde istismar etmek, kullanmak, Mevla bunları kahredecek. Mevla bunlara lanet edecek. Mevla bunları iki cihanda rezil edecek. Amin. Allah Bütün İslam vatanlarına selametler, sükunetler, sekinetler, huzurlar, tumeninetler ihsan eylesin. Allah'ım ehli sünnetin adına çıkıp böyle haricilik yapanları kahreylesin. Hakiki ehli sünneti aziz eylesin. Amin. Şimdi böyle marka tescili gibi işlere döndük ya. Kim ehli sünnet, kim hakiki ehli sünnet, kim sahte ehli sünnet. Böyle bir rezilliklerle karşı karşıyayız. Onun için sakın gençlerimiz bunlara aldanmasın. Helak olurlar. Efdalül cihad. Cihatların en üstünü. El emru bil ma'ruf ve nehy'al münker. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Vaaz nasihat cihadındayız. Adam diriltmek cihadındayız. Kılıç adam kaybı, kılıç cihadı adam yitirttirir. Vaaz cihadı adam kazandırır. Bakın elhamdülillah Yahudilerden dahi Müslüman olanları haber alıyoruz. Ve bizim sohbetlerimizle Müslüman olmuşlar. Ve sohbete geliyorlar. Sohbete geliyor yani. E İsrailoğullarından. Zaten İsrailoğulları peygamber çocuklarıdır. Müslüman olduğu zaman da çok daha değeri fazileti bizim nezdimizde faziletli olur. Çünkü peygamber torunları. Gerçi hepimiz Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'dan iki peygamber torunuyuz. Ama orada Yakup Aleyhisselam'dan da gelmekle en azından bir peygamber daha oluyor dedesinde. Müslüman olduktan sonra bu şereflere biz itibar ederiz. Peygamber çocuğu, seyyid, alim, veli, bunlar mühim şeyler. Kur'an-ı Kerim de söylüyor bunları. Ama adamlar bak sohbetle Müslüman oluyor. Bizim derdimiz budur. Efendi Hazretlerimiz böyle öğretti bize. Böyle yönlendirdi bu işi. Yoksa adamlar kendi çocukları öldürülene kadar cuma namazı kılıyor Fatih Camisi'nde. Kendi çocuğunu öldürdükleri zaman bu memleket Darül Harp'tır, daha cuma kılınmaz. Ya tamam da senin çocuğun ölene kadar beş bin on bin adam öldü. O zaman cuma kılınıyordu. Senin çocuğun ölünce fetva değişir mi? Bu din bu kadar efendim hissi olur mu? Bir alim hissi davranabilir mi? Duygusallığın yeri var mı burada? Ayette, hadiste, kitapta, sünnette, icmada, kıyasta duygusallığın yeri olmaz. Benim oğlum olursa, benim akrabam olursa böyle bir din yok. Alim mutedil olacak, müstakim olacak. Dengede duracak Mahmud Efendi Hazretleri gibi. Lider odur. Ya burada ne olaylar şey ettiler ya? Bu Fatih zaten bu işlerin biliyorsunuz merkezidir buralar. Zaten Fatih Camisi'nde vuruldu. O zaman bir kardeşimiz. Allah rahmet etsin. Kabri nur olsun. Evet Metin Yüksel. Ama sen şimdi ondan sonra yok cuma kılınmaz, yok askere gidilmez, yok faiz kaptırabildiğin kadar kazan. Ya bu ne biçim fetvalar bunlar ya? Böyle bir fetvalar olur mu ya?
Kimisi Allah muhafaza zinaya kadar yol verecek duruma gitti. Nasıl olsa millet kafir. Böyle şey olur mu yani? Böyle bir mezhep olur mu? Bu kadar aşırılık olur mu? Ona buna dalacaksın. Ne olur? Biz de çok otuz kırk sene, yani elli bir yaşına olmuşum hicri hesap bugün elli biri dolduruyorum. İki ayım kalmış yani elli bir. Düşün gidiyoruz yani biz de. Ha şimdi bu kadar senedir kırk sene en az şu işin içindeyim. Hatta kürsüdeyim diyebilirim kırk seneye yakın. Kürsüdeyim yani. Bütün olayların çoğunun içindeyim. Efendi Hazretleri'yle yaşamış olduğum için de çok önemli toplantılarda bulundum yani. Hep yanındayım. Ama şimdi adamlar geliyor, dönüş yapıyor. Tabi bilmiyoruz biz, Allah kabul etsin. Yanımızda arabada gidiyoruz, geliyoruz, yolculuklara falan. Duruyor duruyor. Hoca ben ne var? Bir meyhanenin önden geçti veya kahvenin. Şunları kesmek lazım ya. Niye kesiyorsun ya? Sen gidip adama ayet hadis söyledin mi? Helal haram söyledin mi? Bir vaaz anlattın mı? Bu adamı neyini nasıl keseceksin? Bu birisi böyle bir havalarda hareketler çekiyor falan. Dedim hacı abi ne var falan. Bu eski kulağı kesik falan, şöyle yapmış, böyle yapmış, Beyoğlu'nun haracını yemiş falan. Tabir yani. E şimdi de milleti kesmeye uğraşacak. Mücahit olmuş falan. Hacı abi dedim, kusura bakmayın. Kaç sene oldu sizin dönüş? On sene. E dedim on bir sene evvel ayaklansalar seni de kesecektiler. Yani böyle kesmek asmak olur mu ya? Milleti iman ettireceğiz, milleti namaza başlayacağız, milleti Kur'an'a döndüreceğiz. Yani bugün dönüş yapıyor, e tamam ben içkiden soğudum. İçkiden soğudun ama öbür adam sarhoş veya şey. Allah hidayet etsin, Allah tevbe nasip etsin, dua etmek lazım. E sen onun cehenneme gitmesine sevinmemek lazım. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi vücudumu bütün büyütsen de ya Rabbi cehennemi kaplasan da bir tane ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanmasa şuuruna ermek lazım. İslam böyle bir güzelliktir. Sen herkes cehenneme doldur, herkesi kes as. Bu nasıl bir din anlayışıdır ya? Onun için biz bunlardan beriyiz. Biz bunlardan uzağız. Allah iki cihanda uzak eylesin. Sakal uzatmakla, Allah Ekber demekle Müslüman olunmaz, ehli sünnet hiç olunmaz. Sadece sakalla, kılıkla, kıyafete aldanmayalım. Çünkü öyle adamları bulurlar, belki de efendim Ermenileri, teröristleri, e, dinsiz, kitapsızları bulurlar, sünnetsiz, şalvarını indirsen aşağı sünneti de yok ol olabilir.